Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 17.000 kupa oldum. Ve arkadaşlar size şuradan göstereyim, kulüp deyip kulüp para diyorum. Benim UE Mahir diye bir kulübümüz vardı. O kulüpte benim eski hesabım vardı. Ve eski hesabım 16, en yüksek kupası 16.786 idi. Ve hem onu geçtim hem de 17.000 kupa oldum. Bugün sizlerle birlikte 17.000 kupa olduğumu videosunu çekiyorum. Ve arkadaşlar uzun zamandır pek video gelmiyor. Bunun sebebi Nonolive'da canlı yayın yapıyoruz. Canlı yayın yapıyoruz Nonolive'da. Ama pek yapamayacağım artık. Şimdi mega kutuyu açıyorum ve <laughs> ben bakmayacağım arkadaşlar. Ben bakmıyorum. Sadece açıyorum hızlıca. Şimdi baktım bir şey geliyor. Bu arada arkadaşlar Colette çıkmıştı bana. Aksesuar gelecek biliyorum. Yani ama arkadaşlar en sevdiğim aksesuar geldi. Bakın Carl'ın ikinci aksesuarı. En sevdiğim aksesuar. En sevdiğim aksesuar geldi. Bu arada arkadaşlar şu anda saat 16.15, Fenerbahçe ile Hatay maçı var. Hatay'ın sahasında. Şu anda maç var. İşte ben Fenerbahçeli olarak bu maçta Hatay bence yenecek ama bence 1-0 ya da 1-1, yine 0-0 böyle bir tahminde bulunacağım. Siz de bulunursanız videonun sonunda yorumlara yazarsınız. Ben bu arada Fenerbahçeliyim. Bence Fenerbahçe ya Fenerbahçe 1-0 ya da Hatay 1-0 yenecek. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi konumuza dönelim. Bir maç şurada yapalım hemen. Sonra videoyu burada bitirelim. <clears throat> Oo, Amber geldi rakibi. Bu arada arkadaşlar karakterler olarak da şeyi geçtim eski hesabımı. 34 karakter var bu hesapta. Diğer hesapta 33'tü. Maçta yenilmeyelim ne olur. Yedik golü. Şöyle. Şöyle. Çok şey yaptılar ya. Vallahi bana çok baskı yaptılar. Bak güzel gol atacak şimdi. Aha. Aha. Bak ne oldu orada? Bir şey oldu orada. Ben şu an şaşkınım arkadaşlar. Ne oldu orada?
Allah Allah. Ya. Bir maçta yapacağım. Yani kazanmak istiyorum. O kadar 17.000 kupa olmuşuz. Doğru değil. Oo. Oo, bizim Byron'un da Brawl Pass'i var. Byron'un da şeyi parlıyor çünkü. Adı. Şunu aldık buradan. Sonra şunu tamam, çift attı. Herhalde geri atacaktı. Öldüm ben. Siz atarsınız. Atarsınız siz. Bu arada arkadaşlar yeni Brawl Pass sezonu geldi. 2 gün oldu. Onu da size belirteyim. Zaten oyunu her gün oynayanları bilir geldiğini. Dün gelmişti, evet. Ay pardon, ondan önceki gün gelmişti. Herkes ay ben hep şaşırıyorum. Dün gelmişti ya. Evet dün. Bile atamadım ya. Aksesuarı bu arada deneyemedik. Aksesuarı bassam mı? Basmayacağım şu anda. Topu aldık. Hop şöyle kaçarım. Şöyle atamadım topu ya. Ah. Böyle hem kaçabileceğiniz hem de birisine dalabileceğiniz bir aksesuar. Mesela savaş topunda topu attınız, benim az önce yaptığım gibi. Böyle yapabilirsiniz. Kullanabilirsiniz aksesuarı. Daha çıktıysa. Bu arada arkadaşlar yeni güncellemeye bayağı şey oldu. Size anlatamayacağım derken bunu da kaybettik. Neyse daha maç oynamıyorum. Evet arkadaşlar bu video buraya kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada Fenerbahçe ile Hatay'ın maçı başlıyor. Sizce kaç kaç bitecek? Ben tahminimi söylüyorum. Tahminim Fenerbahçe 1-0 yenecek. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoda buraya kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.